Hepinize merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Olvenom. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım canlarım ciğerlerim. Arkadaşlar kanalıma abone olup ve like bırakmayı unutmayınız lütfen. Ee, Arkadaşlar neden YouTuber olmak istediğimi sorarsanız, yani küçüklükten beri hayalimdi. Hayalimin peşinden koşmak istedim. Yani başaracağıma da inanıyorum sizlerin, yani kardeşlerimin destekleriyle, yani abilerimin, ablalarımın destekleriyle. Umarım kanalıma abone olup ve like bırakmayı unutmazsınız. Yani emeğe azıcık da olsa saygı duyunuz lütfen. Ben bu videoyu çekene kadar yani aman ya ne oluyor ya abi. Yapma sakın telefon. Ben bu videoyu çekmek için üç gündür uğraşıyorum. Yani hem TikTok çekiyorum hem YouTube videosu çekiyorum. I D maçları bakacağım, beraber oynayabiliriz isterseniz.
Var. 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 Var.
Umutlarım, hayallerim.
Ömer küfür verelim mi?
Arkadaşlar sizler nasılsınız? Umarım iyisiniz. Umarım iyisinizdir. Başka mobil oyunların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone, yani yorumları
Diyor ki aferin lan.
Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Şengüller Otomotiv. Kaskoda bir numara.
yorumlarda belirtmeniz yeterli arkadaşlar. Neden bir düzgün sprey atamıyorsunuz?
Beşinci bir aferin aferin.
Excellent work.
Umut, e, bu arkadaşım kim diye sorarsanız, yani benim kardeşim, yani canımdır.
Burada bir adam var. Ben
Söz söyleyeni yakarım gibi bir şey arkadaşlar. Kendisini çok severim.
E bu nedir ya? Milleti kandırıyorsunuz.
Laf ettirmem yani kendisine. Evet, gidiyoruz. Kendisi gayet güzel oynar. Şu an As yedi yan hesabından girdi bana videoda yardımcı olmam için. Alırsın ya kardeş. Helal kardeşim benim, eline sağlık. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Sen ne yapan?
Watch out!
Watch out!
Tamam.
Kardeşim sen al gel ya. Elimi kana bulamak istemiyorum canım benim.
Ama beş elli atar. Tamam. Gider.
Marked a location.
Beş saniye döndü. Yani
Bitti mi ki ya?
Gitti.
Abi ya nut yapıyorsun ya. İt. İtlik yapma lan. Ya itlik denir ya.
Hı.
Allah razı olsun kardeşim benim.
Abi.
I'm out. Need ammo.
Adamsın.
Hiç ben de darlık yapmadım. Ben şuradaki iki adam vurdum. Ben ondan sabah bakalım. Bir var diye.
Ya kardeşime bak. Sen ne yapan?
Sasuke abiyi vurdular.
<laughs> Sen ne yapan?
Abi.
Arkadaşlar Ersin Yekin olsun, Mezarcı olsun yani. Şunu da söylemek istedim size. Ersin Yekin olsun, Mezarcı olsun yani üç bin dört bin takipçiden başlamadı buraya. Bunlar da ben gibi sıfırdan başladı. Umarım demek istediğimi anlamışsınızdır. Buna göre desteklerinizi verirseniz. Bir güzel video izliyorsunuz. Yani like'lardan kaçıyorsunuz birazcık. Ve abone olmaktan. Yani ya abi aklınıza ne kim geliyorsa ne geliyorsa gelsin ya. Bunlar da böyle ben gibi sıfırdan başladı yani. Ben kısa ve net onu söyleyeyim size. Ona göre ölçersiniz, biçersiniz. Kanalıma abone olmak isterseniz olursunuz. Olmak istemezseniz zaten şimdiden çok teşekkür ederim. Yani hayalimin peşinden koşuyorum ben sadece. Her insan gibi. Atıyorum kiminin araba alma gibi hayali vardır. Oo bak dört K D'lik bir hesap var elimizde. Çekilişte verelim diyor arkadaş. Arkadaşlar duydunuz. iki yüz kişi yani üç yüz takipçiye ulaştıktan sonra hesabı çekilişte veriyoruz.
Sen ne yapıyorsun? Abi iyilik değil mi ya? Ben kullanamazsam kimse kullanamaz kardeşim benim o. Oo, abone olup zilleri açarlar söyle diyor. Çok ayıp kardeşim. <laughs> Çok ayıp. Çok ayıp. Bak arkadaşlar duydunuz, abone olup ve zilleri açarsanız çekilişte verecek. Ha. on kişiden birine verilecek yani. Zaten arkadaşlar ee, ne diyeyim ben size abim?
I'm out. Need ammo.
Abim ne diyeyim ben size abicime? Ne vereyim abime?
Marked a location. Marked a location.
Ne vereyim abime?
Bunlar yazdıklarımı gördün mü?
Excellent work.
O yazdıklarımı videoda yüz aboneden sonra çekilişten bu hesabı veren.
O kardeşimden bir torpil yüz aboneden sonra. Ben de veriyorum kardeşim.
Ben dedi. Veren mi hesabı?
Watch out. Help! Marked a location. Watch out.
Delikte mi? İçeride mi adam?
Excellent work.
Hı. Burada bak.
Don't rush.
Burada bak. Hesabı veren mi diyorum? Video o yazdıklarımı go. yüz aboneden sonra bu hesabı veren.
Excellent work.
O bak.
Heh.
Olur kardeşim ya, niye olmaz.
Help!
yüz aboneden sonra bu hesabı verip sana açıklayıp Farklı sene var.
Evet.
Hesabını sesleri bakın. Bu hesap. Hiç olmaması iyidir. Bedava hesap. Bir abone hesap. Bu eğitimle burada sonra bu hesabı
Kardeşimi duydunuz. Hesabı verecekmiş. yüz aboneden sonra.
Eline sağlık canım benim.
Onların var. Çok hızlı.
Çok bir şeye ihtiyacımız yoktu zaten kardeşim. Yani tek bir amacım var şu an. Arkadaşlar kardeşimi duydunuz. yüz aboneye özel çekiliş yapılacak. Şansımız da var. Küçük bir aile olduğumuza göre. Bak takipçilerim demiyorum farkındaysanız. Ailem.
Evet.
Siz benim kardeşimsiniz, abimsiniz, ablamsınız, ne bileyim ben size. Umarım tez çabuk büyürüm. Abi tek isteğim de şu an o yani. Başka bir şey istemiyorum.
Bak değil.
Telefonumun markası arkadaşlar. Yani özelden yazanlar olmuş, soranlar olmuş. TikTok olsun, şey olsun. Arkadaşlar telefonun markası Redmi sekiz. Yani o kadar da kaliteli bir telefon değil yani. Bunu bilseniz yeterli.
Watch out! Fall back to safe zone.
Önde uçanım. Özel şey.
Yani bizim mezarcıdan farkımız ne? Sadece sağlam bir hesabımız yok. Bir de sağlam bir yayın yapacak yani. Oynayacak telefonumuz yok.
Var bak şuradan var.
Ya sıkıntı o yani.
Watch out!
Şimdi.
Başka sıkıntının olacağını düşünmüyorum ya. Mezarcı da ben gibi sıfırdan başladı. Yani bu kötü kaliteyle başladı. İste-, yani istese de istemese de abi o zaman kimsenin imkanı yok. Şu anda benim de imkanım yok yani. İyi bir yayın yapabilecek yani. İmkanım olsa şu an tablet almış olurum ya da bir yani ne diyeyim ben sağlam telefon almış olurum.
Bak şu ev
Head toward this
Güzel
alalım.
point.
güzel, güzel sizden yayınımızı yapardık abi.
Amaç o ev abi. Tamam da.
Arkadaşlar bu videoyu ne olursa olsun atacağım zaten.
Excellent work.
Aferin aferin. Benim aferin gibi tamam. Tamam tamam aferin.
Watch out!
Güzel mi? Alırım bak işte.
Yani tamam, bunları aldık. En büyük yaptım.
Oh, I'ma light the shit up.
Güzel.
Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Duydunuz arkadaşlar. Bakın
Helal lan.
Oy be, ne yapıyorsun? Arkadaşlar tekrar söylediğim gibi kanalıma abone olmayı, like bırakmayı unutmayın lütfen.
Bye baby.
Sizlerin destekleri benim için çok önemli bu süreçte.
Orayı
TikTok hesabım falan da var. Beraber farklı farklı online online oynayabiliriz. Ee, başka arkadaşlar, yani başka mobil oyunları çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtiniz lütfen.
<laughs>
Neden Platin iki olduğumu sorarsanız yanlışlamaya sunucuyu değiştirdim arkadaşlar. O yüzden Platin ikiyim.
Ben
Bu zaten arkadaşımın fake hesabı. Benim orijinal.
sen
Bunu çekilişte verecekmiş arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.